Merhabalar, yeni bir uzman sohbetiyle karşınızdayız. Bugün e, program konuğumuz uygulamalı davranış analisti Elif Sanal Çalık. E, aynı zamanda da A B A program süpervizörümüz. E, bugünkü konuyu aslında ben kendim özellikle seçtim e, ve özellikle bu konunun çekilmesini istedim. Bir süredir de sosyal medyada bunun üstünde çok duruyoruz. Uzaktan yani online eğitim, e, telesağlık hizmetleri de e, demiştik ve bununla ilgili eğitimler de almıştık. E, niye bu kadar çok önemsiyorum? E, hem ben biraz fikirlerimden bahsedeceğim, hem Elif Hocam e, bahsedecek. Önce biz hani online eğitim nedir ondan bir başlayalım. Sonra zaten sohbet e, kendi yerini bulacak.
Evet. E, online eğitim sizin de dediğiniz gibi uzaktan eğitim, telesağlık e, olarak anılan bir e, eğitim türü. E, peki bu tam olarak nedir? E, bireyin ihtiyaç duyduğu hizmetlerin bireyle aynı fiziksel ortamda bulunmayan bir uzman tarafından e, uygun iletişim ve teknolojik araçlar sağlanarak eğitimin verilmesi. Aslında e, tek e, açıklaması bu diyebiliriz, en net bir şekilde açıklaması. E, online eğitimde tabii biz daha çok pandemide tanıştık. En azından özel eğitim sektörü olarak biraz psikolojide bu e, kullanılıyordu. Orada da çok yaygın olmamakla birlikte.
Hı hı.
E, ama özel eğitimde hani pek kullanıldığını hatırlamıyorum. Siz de bilirsiniz.
Ben de hatırlamıyorum.
Biz de kullanmadık.
Evet.
E, ancak pandemiye girmekle beraber e, önümüzde bir belirsiz bir zaman belirdi. E, ne zaman kurumlar açılacak, çocuklar eğitimden ne kadar yoksun kalacak? E, çünkü onlar için zaman hep ileriye işleyen, onların aleyhlerine işleyen bir durum.
Evet.
O sebeple e, böyle online eğitime biraz e, el yordamıyla aslında giriş yaptık e, o dönemde. İyi de oldu aslında.
Evet, onu Evet, o noktada e, ilk bir öğrencimiz aslında biz daha ne yapacağımızı düşünürken, hani bu kadar uzun aranın çocuklara ne kadar zarar vereceğini düşünürken bir e, Amerika'dan bir e, danışanımız e, Parin Hanım online eğitim yapıyor musunuz diye sordu. Hani yapmıyoruz ama niye yapmayalım e, olduk biliyorsunuz. O dönemde sizlerle oturduk konuştuk ve hemen bir uzaktan değerlendirme ki aslında değerlendirmenin uzaktan yapılmasını da çok sevmiyoruz. Yüz yüze yapılmasını tercih ediyoruz ama şartlar tabii ki. E, ve onu programımıza kattık sizlerin sayesinde. Belki o süreçlerden biraz bahsedebilirsiniz. Yani o, o, o dönemde el yordamıyla neler yaptık? Şimdi onu ne kadar geliştirdik ve daha e, profesyonel hale getirdik? Oradan biraz bahsedebilirsiniz belki.
Değerlendirme dediniz. Zaten eğer direkt e, online eğitimle başlıyorsa öğrenci, e, orada bir değerlendirme süreci devreye giriyor. Eğer fiziksel koşullar el vermiyorsa bir arada olmaya. E, onun için de zaten bizde hem e, çocuk performans sergilemesini gerektiren ya da performans sergilemesini gerektirmeyen, ebeveynle doldurulan e, çeşitli test ve ölçekler var. E, Onlar için tabii ki çocuğun performansını çok e, online'da görebilmek mümkün olmadığı için Eee, orada ebeveyn desteği ya da birincil bakıcı dediğimiz çocuğu en iyi tanıyan kişiden bilgi alıyoruz. E, ondan sonra zaten elimizde güçlü bir müfredat programı olduğu için gerekli programları oluşturup yine datasını oluşturuyoruz. Aslında o sistematiklik, eee, ve veri toplama, eee, işi online'da bir sekteye uğramıyor. E, terapist gayet onu takip edebiliyor. E, o şekilde hani, e, online eğitim süreci başlıyor. Tabii, e, bu çok yeni bir şeydi. Planlama ve uygulamanın aynı anda <chuckles> e, yürüdüğü bir süreçti. Özellikle pandemi ve, e, ilk online eğitimler. Ondan dolayı, e, hani çok şükür ki ondan sonra da biliyorsunuz hani bir uzmandan bir, e, bununla ilgili eğitim aldık. E, onun da yorumu olmuştu. Yani kafa göz yarmadan aslında biz el yordamıyla çok güzel bir şekilde başlamışız. E, çünkü her şeyin başı hep bir çocuk gelişimini bilmek, eğitime nereden başlayacağını bilmek, doğru değerlendirmeyi yapmaktan geçiyor. Bunlar hani bir eğitimcinin, uzmanın çantasındaki en güçlü silahlar. E, bu elimizde olduktan sonra zaten, e, online'da bir şekilde, e, çeviriyorsunuz. İlk nasıl başlamıştık? Tabii çocuğu, hani şunu hatırlıyorum ben. E, bir kere bazı, e, katılım becerileri var. Tabii ki online eğitim her çocuk için direkt uygundur diyemeyiz, yüz yüze eğitim gibi. Bunun için bazı ön koşul beceriler var. Yani çocuğun bir katılım becerilerine biraz da olsa, temel düzey olsa yani bir sahip olması gerekiyor. Yani sandalyede beş dakika oturmayan bir çocukla bir online eğitim yapamazsınız. Ya da sandalye demeyeyim, bir ortamda durma diyeyim yani. Ee, ondan sonra temel taklit, temel yönerge. Yani bunlar çok temel düzeyler, tek adımlı yönergeler dediğimiz. Bu tarz becerilere sahip olmayan bir çocukla tabii ki ekrandan online bir şekilde eğitim yapamazsınız. Biz, e, o süreçte bile olsa hani bunu, e, eleme yaparak, hani, e, direkt, e, bütün çocuklara hemen başlıyoruz gibi değil, uygun çocuklarımızı belirleyip, e, sürece başlattık. E, orada da çocuğa o eğitimi, e, güzel bir şeyle eşlemek, hani online eğitimde dikkatini sağlamak için ilk önce en güçlü, e, olduğu becerilerle, yani yapabildiği mixlerle, oyunlarla aslında, e, ılımlı hale getirmek gerekiyor. Ondan sonra da ailenin ihtiyaçları, yaptığımız değerlendirmeler, e, hepsini bir paket gibi düşünebiliriz. Ondan sonra da çalışma süreci başlıyor zaten.
Bir de ailenin hazır bulunuşluk düzeyi de çok önemli değil mi? Yani haz-, aile ne kadar hazır? Hani tuvalet eğitiminde hep diyorsunuz ya, ailenin hazır bulunuşluğu. Bence online eğitimdeki en önemli problemlerden bir tanesi ailenin kaygı seviyesi, ailenin performans kaygıları, e, ailenin daralmaları, e, işte o eğitimci gibi duramaması.
Performans kaygısı. <chuckles>
Çünkü orada aslında biz direkt çocukla yapmıyoruz o eğitimi. E, aileyle, aileyi kullanarak yapıyoruz.
Evet, evet. Bir araç yardımıyla oluyor.
Evet.
Eee, orada tabii ki de bunları yaşamaları çok normal. Sonuçta profesyonel olarak hiçbir ebeveyn, yani yapanlar elbette var ama çoğunluk diyelim profesyonel olarak yaptığı bir şey değil. Onlar onun ebeveyni, anne babası, işte ablası, anneannesi neyse.
Dolayısıyla da, eee, daha çalışırken çocukla biraz daha, hani, uzak bir bakış açısına sahip olmak gerekiyor. Onların o duygusal bağı <chuckles> çalışma esnasında ayaklarına dolanabiliyor. Ama bunların hepsi bir beceri aslında. Sonuçta bu çocuk okula başladığında, eee, bir ödev takibi ebeveyn tarafından yapılıyor ya da ödev desteği diyeyim, eee, ödev yapma. Çünkü günümüzde hâlâ, hani, <chuckles> ödev diye bir şey var. Eee, dolayısıyla da aslında bu çocuğuna bir şey öğretme güdüsünü öğretmek aileye ileride onlara çok avantaj sağlayacak bir şey. Yani bu yüz yüze de olur, online da olur. Eee, online'da tabii ki, hani, orada aile de çok şey öğreniyor. Yani seans izlemek gibi bir şey değil. Hani, çocuğuyla nasıl iletişim kuracağını, eee, sadece olay bir şeyi öğretmek de değil. Eee, ona nasıl yaklaşacağını, problem bir davranış anında nasıl müdahale edeceğini. Eee, bence buradaki en ön en güçlü durum, hani, en azından bir uzmanın desteği hemen orada. Zaten destek sözel olarak ya da, eee, şey olarak sağlanıyor. Ne yapması gerektiği söyleniyor. O yüzden, eee, o da çalıştıkça, hani, ebeveynler, bunu gördük biz de o pandemi sürecinde.
Evet.
Tabii ki ilk seanslar çok heyecanlı geçebiliyor, eee, gerilebiliyorlar, eee, korkabiliyorlar, her şey olur. Bunların hepsi çok normal. Hani, süreç içerisinde bir çocukla biz ilk çalışmaya başladığımızda da o tarz duygular hissedebiliyoruz. Bu bizim, hani, profesyonel olmadığımız anlamına gelmiyor. O sadece yenilik, hani, ilk tanıma, eee, evresiyle alakalı.
Evet.
Ama uzman yönlendirmesiyle bunlar çok güzel zaten çalışılabiliyor.
Biz aslında şunu da açıklayalım. Orada aileyi bir eğitimci gibi kullanarak, aileye direktif vererek aileye yaptırtıyoruz seansı. Değil mi?
Evet, uygun olmayan çocuklarda. Yani birebir Evet.
Tabii, tabii. Ama genelde hani uygun olmuyor çocuklar. Genelde biz aileyi kullanıyoruz.
Evet, yani özellikle biz şu an daha küçük yaş grubuyla, eee, çalışınca onlar zaten, eee, ekranla tanışıklığı çok yeni olduğu için ya da olmadığı için dolayısıyla orada bir ebeveyn ya da, eee, bakıcı, eee, desteğine ihtiyaç duyuyorlar. Eee, ama ilerleyen süreçte mesela o çok önemli. Şu anda bizim online seanslarımız var. Eee, şehir dışında, şehir içinde ya da işte geçen hafta kar tatili oldu. Çok güzel seanslar oldu yani. Eee, ben burada hatırlıyorum, eee, bir velimin hani beş dakika oturtamıyorum hocam ben deyip kırk dakika seans yaptığını, eee, ya da işte tahammül edemiyor yani bir şeyleri yönetmekte ama online'da harika bir performans sergilediğini ilk seanslar için hani oldukça yeterli. E, bunları gördük. Dolayısıyla bu evet pandemi bir bizim için sebep oldu. E, ama aslında güzeldi. Hani her şerde bir hayır vardır misali. Çünkü hani çocuğun her koşulda yani, e, eğitim alabilmesi lazım. E, dünya koşulları, iklim koşulları, her türlü yani ekonomik koşullar, hastalıklar aynen bir sürü sebep olabiliyor bunu, e, almak için.
Hastalıklar.
Dolayısıyla hani özel eğitimdeki en önemli şey çocuğa iyi gelen şey istikrar, sistematiklik. E, orada online eğitim en, e, güzel desteği o istikrarın bozulmaması aslında. Bir de bir yandan da hani ailenin ceplerini doldurmak. E, çünkü E, eğitim sürekli alamayabilir. En azından çocuğuna herhangi bir durumda nasıl yaklaşacağını öğreniyor, bir şeyi nasıl öğretebileceğini öğreniyor aile. E, o yüzden o çok kıymetli.
Kesinlikle Elif Hanım, o kadar güzel anlattınız ki e, ben e, bu önümüzdeki günlerde bizim özellikle yoğun eğitim programımızda bu online eğitimi her aileye açıkçası uygulamayı çok istiyorum. E, çünkü e, bunun sebebi de sizin az önce anlattığınız o ailenin çocuğunu aslında yönetebilmesi ve öğrenebilmesi. Biz şunu çok yaşıyoruz. Çocuk buraya başlıyor, e, normal geliyor gidiyor. Burada da belli bir süre e, ilerliyor. Ama eve baktığımız zaman evdeki kazanım aynı şekilde olmuyor. Evdeki kazanım aynı şekilde olmayınca çocuğun da ilerlemesi maalesef ki çok hızlı olamıyor. Oysa aynı şekilde evden de destek alabilsek belki o çocuk ne kadar ağır olursa olsun daha bir ivme kazanacak. Onun için de ailenin bu işin içinde olabilmesi için, ailenin kuvvetlendirilmesi için ben online eğitimin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Aileler bazen bundan kaçabiliyor ve hani bunu yok yok biz e, telafide kalsın biz gelelim seans olarak alalım diyorlar ama aslında o kadar büyük bir kazanım ki çocuğuyla evde o seansı yönetebilmesi. Şu an onun e, maksimum faydası iki iken üç ay sonra beşe çıkacak. sekiz ay sonra yediye çıkacak. Yani aile bu artan e, oranla artan e, şey, ivmenin farkında değil. İlk baştaki o şeyi düşünüyor. Yüz yüze daha faydalı. Tabii ki baktığınız zaman ilk başta yüz yüze daha faydalı. Ama uzun vadede baktığınızda heh, uzun vadede baktığınızda aslında online'la beraber ikisi bir araya geldiğinde bence çok daha önemli.
O alternatif bir şey zaten, aynen.
O sebeple ben açıkçası e, önümüzdeki süreçlerde biz bunu hep konuşuyorduk biliyorsunuz. Online eğitimi her çocuğun bir şekilde ayda bir, iki, üç bilmiyorum vermek istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü bunun kışı oluyor, çok iklim değişikliklerinden dolayı dediğiniz gibi gelemedikleri oluyor.
Hı hı. Hastalıklar, tatiller.
Evet ve şöyle bir şey yaşamıştık biz pandemide. Pandemi döneminde online'la eğitime devam eden çocuklar döndüklerinde e, en azından gerileme olmamıştı. Ki ilerlemede olan çocuklar da vardı. Ama pandemiden dolayı ara veren çocuklar da döndüklerinde çok ciddi gerilemeler görmüştük.
Evet. Eee, çünkü dediğiniz gibi aslında o bir yerde bir aile eğitimi de oluyor. Yani biz, eee, orada evet aileyi bir araç kullanıp çocuğa bir eğitim sunuyoruz ama, e, aile o seans içerisinde de bir sürü yeni şey öğreniyor. E, o öğrendiği yeni şeyleri gün içerisinde seans dışında çocuğuna uygulama fırsatı sağlıyor. Gördüğü o algıda seçiciliklerini, gördüğümüz şeyleri bir sonraki seans hemen paylaşma ihtiyacı, e, duyuyor. E, orada hemen ona bir, e, müdahale ya da işte, e, yapması gerekenlerle ilgili bir yönlendirme yapılıyor. Dolayısıyla bir problem varsa zaten büyümüyor. E, herhangi bir şekilde hani ailenin eğitimsel açıdan da merak ettiği bir şey varsa onunla da ilgili gerekli destek sağlanıyor. E, dolayısıyla çocuk hani gerilemeyi bırakın, e, aslında dediğiniz gibi ilerliyor bile. Yani, e, bugün hatta bunu burada söyleyeyim. Bugün bir velimizden bir geri dönüş aldım. E, normalde gayet çocuğuyla etkileşim halinde etkinlikler yapan, e, Gayet iyi bir aile yani hani çalışabilen, çocuğuyla çalışabilen bir aile.
Evet.
Ama online eğitimin dedi sürekli acaba dedi programda olamaz mı dedi. Yani direkt aileden böyle bir, e, şey geldi. Çünkü neden? Orada da bilinçli bir müdahale öğreniyorlar.
Hı hı.
Yani günlük hayat içerisinde elbet herkes çocuğuyla ilgileniyor, bir şeyler yaptırıyor, bir şeyler talep ediyor. E, ama online eğitimde orada bir uzmanın yönlendirmesiyle daha bilinçli hani hareket ediliyor ve edinimler kazanılıyor. Dolayısıyla o hem, e, vakti de daha verimli kılıyor ve aile de bundan daha çok verim alıyor.
Hı hı.
Diğer zamanlara da yayıldığı için bu başarı.
Kesinlikle. Biz zaten kurumda uygulamalı aile eğitimlerini de yapıyoruz.
Evet.
Uygulamalı aile eğitimlerinde de zaten amacımız ailenin kuvvetlenmesini ve ailenin yapabilmesini sağlamak. Çünkü kapıdan izleyerek veya geri bildirim alarak uygulamak çok farklı şeyler. Uygulamaya başladığınız anda aa yapamıyorum oluyor, çocuğu yönetemiyorum oluyor. Ben bile zaman zaman bunu yaşayabiliyorum. İşte Garen yirmi beş yaşında olduğu halde eğitimciyle kurduğu bağla benimle kurduğu bağ farklı. Çünkü ben anneyim. Ama ben ne kadar istikrarlı ve düzenli bir şekilde o şeyi sürdürebilirsem Garen'in de bana tepkileri e, değişebiliyor. Onun için bizim için ailenin kuvvetlendirilmesi çok önemli. E, Ben bunu çok önemsiyorum ve onun için de bu konuya önem vermek istedim. Bir de şöyle bir şey var. Aslında biz bu program bittikten sonra, kayıt bittikten sonra altı açıklamalara diğer linkleri de ekleyeceğiz. Bununla ilgili çok çünkü biz paylaşım ve yayın yaptık. İşin bir de diğer aile bireyleri kısmını da katabilmek var. Yani online eğitimlere biz babayı da kattık biliyorsunuz, kardeşi de kattık ve online'da mezun da verdik aslında bir dönem. Buraya gelip eğitim almışlardı. Sonra yurt dışına gitmişlerdi. Sonra şey oldu yani online'da bir şekilde mezun oldu ki bunun röportajı da ekli şeye Instagram'a. Bununla ilgili de yani hani aile diğer aileyi de katabilmekle ilgili programlardan da birazcık bahsederseniz sonra zaten programı bitirebiliriz.
Online eğitimin en büyük avantajlarından biri çocuğun doğal ortamında daha çok çalışılıyor olması. Yani hani ev ortamında. Dolayısıyla hem ev ortamındaki ihtiyaçları da görme durumunuz artıyor. Sonuçta ne kadar olsa kurum ya da sınıflar daha yapılandırılmış öğretimle, e, çocuğa eğitim veren yerler. Fiziksel kısıtlılıklardan dolayı evdeki ihtiyaçlar, e, bazen kurumda düşünülemeyebiliyor, e, ya da görülmeyebiliyor. Yani evde olan ihtiyaç evde çıkabiliyor. Dolayısıyla, e, evdeki bir şeyi aile bireyleriyle, e, çalışmak, onu planlamak, e, bu çok ciddi bir kazanım. Çünkü çocuklar doğal yollardan, doğal fırsatlarla, bu ister otizmli olsun, ister özel gereksinim, ister normal gelişim. Hani doğal fırsatlarla öğrendikleri şeyleri çok daha rahat genelleyip günlük hayatlarına, e, katabiliyorlar. E, dolayısıyla da aslında hani doğal ortamda bir de kendilerini daha rahat hissediyorlar. O da bence çok, e, büyük bir etken.
Evet. Evet.
Hani, e, evet, ev ortamında.
Ev ortamı.
Tabii ki dikkat dağıtıcı unsurlar vesaire olabiliyor ama bunlar hepsi teknik konular ve zaten öncesinde aileyle oda seçimine kadar konuşuluyor. Yani online eğitim dediğimiz şey sadece bir kamerayı kurup karşısına hemen çocukla <laughs> aileyi oturtup yaptığımız bir şey değil. Yani biz odanın metrekaresinden işte duracağı yere kadar, Oradaki, e, ortamda bulunan nesnelerin çocuğun dikkatini ne kadar dağıtıp dağıtmayacağını, o odanın uygun olup olmadığı, hani görüş, ışık açısı, her şeyi, e, öncesinde planlayıp aileyle konuşup gerekli materyal desteğini sağlayıp aileye hem, e, online materyal desteği olabilir hem de, e, direkt yazılı hani materyal desteğini sağlayıp dolayısıyla çocuk bunu doğal ortamda sergilemesi çok daha aile bireyleri açısından da ciddi bir kazanım sağlıyor yani.
Evet. E, evet, yani biz online'ı e, her eğitim içerisinde katılması gerektiğini düşünüyoruz. İmkanı olmayanlar için tabii ki tamamen online. E, ama imkanı olanlar için işte e, böyle hibrit modeller diyoruz ya, ben onun faydasına çok inanıyorum.
Hmm. Evet.
E, ki dediğim gibi yani uzun dönemde de bunu önümüzdeki dönemde katacağım bir şekilde. Ailelerin böyle mecbur oldukları durumlarda kaçmasını engellemek için. Aslında aileler korkularından sebep benim çocuğum yapamaz e, diyorlar. Oysa o benim çocuğum yapamaz demek aslında ben yapamam demek bence. Ee, onun için onu orada aileyi de kuvvetlendirmek için bir e, imkan olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ee, evet, bugünkü yayınımız bu kadar. Dediğim gibi tüm bu online eğitimle ilgili yayınlarımız e, açıklamaya konulacak. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir yayında tekrar görüşmek üzere.